Şimdi birçok şeyi bir arada konuşuyoruz. Orası kesin. Ee, ilk başta Zengezur üzerinden mi almak gitmek istersiniz sözü, yoksa son getirdiğimiz yerde Basra'dan çıkıp Türkiye'den devam edip Avrupa'ya farklı yerlere gidecek o koridordan?
Şöyle şimdi önce seyircilerimize dünyadaki ana mücadelede koridor savaşları ne anlama geliyor? Yani parçadan bahsettiğimizde bütün de parçayı kaybediyor.
Hı hı.
Mesela Zengezur koridorunda en önemli risk Amerika Birleşik Devletleri'dir. İran'dan daha öncedir. Çünkü savaşın bir küresel boyutu var, bir bölgesel boyutu var. Şimdi biz İran, Azerbaycan, Türkiye, Ermenistan ekseninde değerlendiriyoruz. Ama burada daha güçlü bir faktör var. Amerika Birleşik Devletleri asla bu koridorun açılmasını istemez.
Neden?
Çünkü Çin'in bir kuşak bir yol projesi var. iki bin on üçte e, Kazakistan'da Çin Devlet Başkanı açıklamıştı. Bunun en önemli ayağı orta koridordur. Amerika Birleşik Devletleri var gücüyle her anla, her sahada pres yapıyor. Bu projeye karşı Rusya'yı kapattı temelinde. Çin'i durdurmanın yolu bu projeyi çalıştırmamaktır.
Çin'in bahsettiği o koridor nereden nasıl geçiyor?
O koridor Zengezur koridorundan geçecek. Orta koridor. Dolayısıyla bak şimdi kademe kademe alalım. Hı. İran faktörü ayrı, Azerbaycan, Ermenistan burada en son. Ermenistan, P K K'nın Amerika için konumu neyse o vekalet örgüt, bu da vekalet devlet. Öyle bir akıl gücü de yok, planlama gücü de yok, askeri gücü de yok. Bunu hangi akıl kullanıyor? Ermenistan'da darbe, iç kargaşa, suikast önümüzdeki dönemlerde göreceğiz. Asla imzalatmayacaklar şimdilik. Paşinyan bunu zaten imzalamak istediğini geçmişte anlattı. Ben bunu imzalarım vatan haini deseler de diye. Ama Ermenistan'ı sınırını Ruslar korur, parasını Fransız ve Los Angeles'taki Ermeni lobisi verir. Bu lobinin ipi kimin elinde? Dolayısıyla burada Amerika Birleşik Devletleri birinci aktör olarak ele bakmak lazım. İki nedenden dolayı bir, Türk dünyası, Türk Devletleri Teşkilatı'nı istemezler. Çünkü Avrupa Birliği'nin kuruluş sürecini incelediğimizde şu an en büyük ortak pazar, güçlü. Türk Devletler Teşkilatı aynı süreci işliyor şu an. Ortak bir entegrasyon dönemi var. Hem ortak pazar, hem Çin'in bir noktada ana kontrol, Orta Asya'dan geçecek Çin batıya açılmak için ana kontrol ediyor bir kuşak bir yolu. Aynı zamanda petrol, doğalgaz, madenler var ve yeni bir güç doğuyor ortaya. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri birinci derecede Çin'in kuşak yolunu tıkamak için burada Ermenistan'ı karıştırır. Barış olmaması için elinden gelen her şeyi yapacağını düşünüyor.
Şimdi siz anlatın, ben haritadan doğru mu gösteriyorum söylemiş olayım.
Evet.
Bir kalkıyorum arkadaşlar.
Evet.
Şimdi siz diyorsunuz ki yo yo bu kalsın. Bunu bir indirelim. Burayı da sonra onu.
Evet.
Deminkini yok bu <laughs> bir öncekini. Demin burada olanı.
on saniye sonra geliyor. Şimdi biz bu yolu konuşuyoruz.
Evet.
Burada gelip biz genel itibariyle haritamız alışkın o Hazar'da bitiyor. Ama harita Hazar'la bitmiyor.
Evet.
İşte burası Hazar Denizi.
Evet.
Karşısı zaten Türkmenistan, Özbekistan.
Evet.
E, altta Afganistan ama siz diyorsunuz ki Çin'in orta yol projesi.
Tabii. Tabii.
Yani hadi Çin'in buradan başlarsak buradan geldi.
Üç, üçüncü köprünün yapılma amaçlarından biri de bu koridor projesi zaten. Tren yolu geçecek.
Tamam.
Bunlar çok önceden planlandı.
Ama bu, buradan da gelecek.
Evet.
İşte Zengezur'da şuraya düşüyor. Buradan Türkiye, Türkiye'den de zaten devamında Batı dünyası.
Girecek Türkiye'den Avrupa'ya gidecek. Evet. Batı dünyası. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'yı Rusya'dan koparttı. Şimdi Çin'den kop diyor. Çin'in de bu tip projeler mesela Pakistan'dan geçecekti. Pakistan'daki İmran'a karşı temel faktör yine Amerika Birleşik Devletleri devreye girdi. İmran Han'ın bu Gwadar e, projesi var, e, limanı projesi var. Çin'in e, Pakistan ayağı her ne kadar yeni gelen başbakan devam ettirse de İmran Han farklı faktördü. Bu nedenle burada İran'dan daha çok Amerika Birleşik Devletleri'nin ne yapacağını konuşmamız lazım.
Hı hı.
Ermenistan'ın içi karışacak demektir. Suikast olabilir, darbe olabilir Ermenistan'da. Süreci uzatırsa o taraf uzatır. Mesela Fransa panik halinde şimdi ne diyor? Eğer e, Ermenistan toprağına müdahale olursa biz de müdahale ederiz diyor. Nasıl müdahale edecek ayrı bir şey. Neyi kastediyor? Zengezur koridoru. Niye? Çünkü Türk, Türk Afrika'da Türk Türklerle mücadele ediyor. Eğer Türk dünyası birleşip Avrupa Birliği gibi bir birleşik Türk dünyası ortaya çıkarsa Fransa'nın ciddi anlamda kendine karşı yeni bir rakip görüyor. Güney Kafkaslar'da Amerika'nın ikinci bir şeyi daha var. Burada barış gelmesini hiç istemez. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin iki gün önce bir senatörü vardı. Ne dedi? Lindsey Graham'dı galiba. Bir Amerikan askerinin burnu kanamadan Rusya'yı saf dışı bırakıyoruz anlamına gelen bir cümle kullanıyor. Şimdi olayın Rusya boyutu da var. Buradaki bir kavga Türkiye, İran, Rusya'yı karşı karşıya getirebilir. Niye? Burada olabilecek bir kavga. Çünkü İran bu noktada daima Ermenistan'ı tutuyor. Saklı gizli de değil.
Hı hı.
Hatta e, A, e, Azerbaycan Türk ordusu Zengezur'a doğru hareket ettiğinde İran bir açıklama yaptı. Ermenistan toprağına müdahale olursa biz de Azerbaycan'a müdahale ederiz dedi. Bunun anlamı ne? Zengezur koridorunda İran destekliyorum diyor ama arka plandan Ermenistan'a anlaşmayacağım diyor. Elektriğini veriyor, e, petrolünü veriyor filan. Bu nedenle İran ikili oynar burada. Türkiye'ye evet der, arka planda istemez. Amerika Birleşik Devletleri ile İran'ın burada planı örtüşüyor. İşte menfaatleri.
Hı hı.
Mesela İran'ın eski Cumhurbaşkanı Ahmadinejad ne demişti? Biz olmasak Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'ı da Irak'ı da işgal edemezdi demişti. Buradan ne çıkıyor? İslam ülkesi diyoruz ama mezhepçilik yapan Şia ideolojisi var. İran, Irak, Suriye, Lübnan'a gitmek istiyor. Aynı zamanda Hazar'la, Türklerle mücadele ediyor. Hem işbirliğimiz var hem rekabetimiz var. Türkler tarafından kuşatılmak istemiyor. Ayrıca İran'ı bin dokuz yüz yirmi üçe kadar dokuz yüz yıldır zaten Türkler yönetiyordu. Yani Pers falan diyorlardı. Nerede Pers? dokuz yüz yıldır Türkler yönetiyor İran'ı. Dolayısıyla İran kaygılı. Niye kaygılı? Rekabet halinde Türkler tarafından kuşatılmak istemiyor. Türkmenistan'dan ucuz gaz alıyor, bize pahalıya satıyor, gaz alıyor. Hı hı. Zengezur Koridoru'nun ekonomik yönü var, stratejik yönü var, askeri yönü var, jeopolitik yönü var. Her anlamda İran'dan daha çok Amerika Birleşik Devletleri ilgilendiriyor. İkinci derecede İran. Rusya burada eğer Ukrayna Savaşı'na girmeseydi bu koridorun açılmasına asla izin vermezdi. Çünkü Türk dünyasını birleştirecek. Zaten ayrıştıran Ruslardı. Türk dünyasını bu noktada hem İngilizler aynı anda hem Ruslar. bin sekiz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmideki süreci Kazım Karabekir Paşa'nın anılarında var. Çok detaylı anlatıyor kimlerin ne yaptığını. Ee, o dönemde haritayı çizenler nasıl ki Pakistan, Afganistan arası, Hindistan'da Pakistan, Keşmir gibi kritik yerlerde bir problem koyuyorlar. Daha sonra sürekli kavga çıksın. Irak'ın şu an biraz önce biraz sonra bahsedeceğim o kalkınma yolu projesinin temel nedeni oraya bir kuvvet sıkıştırılıyor. Harita kağıt üzerinde.
Şimdi bunu kaldırabiliriz herhalde, bahsi geçecek yer.
Yok. Burada şimdi İran'a gelince İran Türk dünyasının birleşmesini istemiyor.
Hadi geri gelsin.
Çünkü karayoluyla İran'dan geçiyor. Türk e, Türkler karayoluyla geçecek. Bir, iki, e, Ermenistan'ı daima Azerbaycan'a problem olarak tutmak istiyor. Ermenistan'la uğraşsın da Azerbaycan gelişmesin. E, Güney Azerbaycan'dan demin Sayın e, Ağar'ın, Melik Bey'in, hocamın bahsettiği gibi korkuları var, endişeleri var.
Hı hı.
Yani o noktada aslında Türkiye destek vermese şu ana kadar ayakta kalma şansı da olacağını ben zannetmiyorum. İran'ın kendi içinde zaten bir kapışmaya gidecek. Devrim muhafızlarıyla İran ordusu arasında ciddi bir çekişme var. Devrim muhafızı ideolojik bakıyor bu noktaya. Ee, ama şu an sıkıştı. Önden evet der ama arka planda Amerika Birleşik Devletleri ile elinden geleni yapacaktır. Bu nedenle bu kolay bir anlaşma olmayacak. Eğer anlaşma imza atsın Paşinyan'a suikast yapacaklarından yüzde doksan dokuz yapacaklarını düşünüyorum. Dolayısıyla sıkıntılı bir dönem bu.
Hı hı.
Ee, Yıldırım Harekatı'yla bu konuları en iyi Türkiye'de takip eden Sayın Ağar bunu anlattı zaten. Bölgesel olaraktan. Rusya şu an Amerika Birleşik Devletleri geldi, tatbikat yaptı. on bir ile yirmisi arasında Ermenistan'a geldi.
Evet.
Ben buradayım dedi. Gerçi seksen beş Amerikan askeri vardı, yüz yetmiş beş Ermeni ama önemli değil. Güya Ermeni askerlerini uluslararası barış misyonunu hazırlayacağız diyor da Kesinlikle barışın engelin önündeki engel Amerika Birleşik Devletleri olacaktır. İkinci de Fransa olacaktır. Çünkü Ermeni diasporası güçlü. Oysa ki barış olsa Ermenistan Azerbaycan'la barışsa, Türkiye ile barışsa önü açılır, sınırlar açılır, halk nefes alır, ticaret gelişir.
Hı hı.
Ee, Paşinyan da bu noktada kurtulur. Çünkü barış istiyor fakat aynen Ukrayna'daki Zelenski'ye baskı gibi burada bir baskı var. Kolay imza attırmazlar. Benim öngörüm bu. Karışır Ermenistan. Beklenmedik şeyler ortaya çıkar. Zaten Avrupa Birliği...
Abdullah Bey, dediğiniz destekler bir şey.
Evet.
Şimdi günlerdir e, Ermenistan'da süren eylemlerde gelen görüntülere bakın. Bizim dış haberden ben görüntü fotoğraflara bakıyorum. Çok sınırlı geliyor ama e, hain Nikol diye bağırıyorlar.
Evet.
Yani e, o yüzden size katılıyorum. Paşinyan'ın işi hiç kolay değil.
Evet, şimdi Rusya bunu ister şu an. Amerika Birleşik Devletleri Rusya'dan bir problem daha istiyor. Güney Kafkasya. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Joe Biden geldiğinde Amerika geri geri döndü dedi ya dünyaya.
Reklama dört dakika ama.
Evet, geri döndü dedi ya, haritayı aldı. Haritada Türkiye, Yunanistan, Çin, Tayvan, Adalar Çin, Rusya, Ukrayna, Azerbaycan, Karabağ, kim kimle nasıl kapışır bunun hesabını yapmışlar. Dolayısıyla Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'na arkadan katıldılar. Bir kayıpları olmadı. Ama şimdi hegemonya sorgulanır oldu. Bu durumda jeopolitik olarak kimi kimle nasıl kapıştırırım? Kendi savaşa girmek istemiyor ilk etapta. Güney Kore ile Japonya'yı nükleer güç yapıp Çin'e sürecek. Avrupa'yı silahlandırıyor şu an. Almanya e, Rusya'ya karşı hadi bakayım diyecek yarın. Yani ben mi sizi koruyacağım gibisinden. Dolayısıyla bu bölgedeki olay sadece Türkiye, Ermenistan, Azerbaycan, İran üstünden okunmaz. Amerika Birleşik Devletleri'nin hesabı ne? Bunun üzerine çalışmak lazım. Çünkü hesabı bu koridoru açtırmamak.
Nedir peki? Neden?
E, Çin'le ilgili, Türklerle ilgili, Rusya'yla ilgili, her tarafla ilgili.
Çin'le ilgili Türk dünyası birlikte olmasın.
Bölgede arka planda İran'dan şu an mesela, evet.
Peki çok özür dilerim. Ermenistan Rusya'nın da desteği altındaysa, Rusya hala baskılıysa, Rusya da sen boş ver Amerika'yı, aç burayı derse, der mi?
Ay şu an Ermenistan Rusya'dan şeyi koptu.
E, sağlarsa tekrar.
Amerika Birleşik Devletleri ile tatbikat yaptı ortak. Ayrıca
Tabii canım, hani Rusya da şimdi bir tatbikat üstüne yapsa olmaz mı?
hay dinlemiyor Rusya'yı artık. Şöyle diyor ki Paşinyan, biz diyor güvenliğimizi Rusya'ya yüzde doksan dokuz nokta dokuz güvendik.
Hı.
Ama hata etmişiz diyor. Ruslar mevcut askerlerinin bazılarını Ermenistan'dan çekti.
Hı hı.
Rusların bize silah satacak konumu yok, silah istiyorlar. Bizi koruyacak konumu yok artık Rusların diyor. Oysa ki Ruslar aslında var fakat Rusya kendi milli menfaatleri çerçevesinde Çarlık Rusyası'nın yaptığı hatayı yapmıyor. Çarlık Rusyası iki yüz kırk sekiz yılda elli yedi yıl Osmanlı ile savaştı. Kendi de yıkıldı, Osmanlı'yı da çökertti. Ne çıktı? İngilizler. Dolayısıyla Ruslar tarihi iyi okumuşlar. Hiçbir şartta Türklerle karşı karşıya gelmeyeceğiz. İşbirliğine gideceğiz şeklinde yaklaşımı var. Ermenistan bunu görüyor ama Paşinyan bu barışın Ermenistan lehine olduğunu, bölgede komşularını değiştiremeyeceğini kaç kere Ermenistan kamuoyuna anlattı. Fakat Ermeni diasporasının ipi kimin elinde? P K K'nın ipi kimin elindeyse onun elinde. Kaba bir benzetme ama maalesef Ermeni halkını da feda edecek nitelikte, nasıl ki Ukrayna'da Ukrayna halkını kimsenin düşündüğü yok şu an. Burada da Ermenistan'ı feda, halkını feda edecek şekilde problem çıkartacaklar. Bu problem Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri üzerinde aramak lazım. Görünürde değil. Çok gayet nezih, diplomatik olaraktan destekliyoruz. Barış olsun filan derler ama arka planda geçmiş Afganistan'daki e, veyahut da işte Irak'ta, Libya'da, Suriye'de gördük. Arka planda hikaye başka çalışır. Ermenistan üzerinden Amerika Birleşik Devletleri İran'ın bir işbirliği söz konusu olma ihtimali de yüksek. Bunu arayıp bulmak lazım. Nedir diye baktığımızda geçmişte e, farklı farklı işbirliklerini görüyoruz.
Hı hı.
Bu konu İran için de önemli. Amerika Birleşik
Peki son dönemde İran'la Amerika'nın da ilişkilerinin böyle hafif ısınıyor olması bununla ilgili miydi?
Şöyle şimdi bu biraz da İran Çin'le uzun vadeli bir anlaşma yaptı. İran Suudi Arabistan'la Çin geldi son noktada, aslında Türkiye altyapısını oluşturdu ama son noktayı Çin koydu. Amerika Birleşik Devletleri Körfez'de bir oyun kurmuştu. İran'ı sahaya sür, Araplar şöyle bir panik halde katsın, İsrail'e doğru yanaşsın. Sonra İran'ı çek, Araplar gelsin geri, sonra İran'ı geri sür. Strateji buydu. Geldi Türkiye ve Çin bu noktada beraber gitti, bozdu. Şu an yapabileceği bir şey yok. Ortada kaldı, elinde patladı Körfez politikası. Şimdi yeniden İran'ı, bak ben sana nükleer anlaşma yapalım, sahaları açayım. Hem Çin'den uzaklaştırmak hem Körfez'deki oyununu devam ettirmek istiyor. Körfez'deki kurgu birbirine düşürme üzerine. Çünkü yıllardır Suudi Arabistan e, pre, e, Başbakanı şu an Prens Muhammed Bin Selman bizim diyor Vehhabili ideoloji yaymamızı Amerikalı dostlarımız istedi diyor. Aynısını İran'a da yapıyorlardı. Tüm İslam dünyasında Afrika'ya kadar giden ideolojik bir kavga vardı. Ama şimdi Körfez, İran, Çin, Türkiye bir araya geldik. Niye kavga ediyoruz? Dolayısıyla barışalım, ticaret yapalım, entegre olalım.
Hı hı.
Bu noktada yeni bir dönem başladı. İşte Türkiye'nin savunma sanayi burada anlam ifade ediyor. Körfez için yeni bir dönem, e, Suudi Arabistan, herkes için içinde. Dolayısıyla İran ön planda evet destekliyorum der. Arka planda ne yapar? Onu aramak lazım. Fransa ne yapar? Yapabileceği bir şey yok fazla ama Amerika Birleşik Devletleri oyunu iyi kuruyor. Arka planda çok güzel şey yapar. Bu nedenle ben ne Rusya ne İran'a bakarım. Gözüm orada olur.
Peki.
Evet.
Şimdilik bir ara verelim. Ee, Konuların dağılımına bir bakalım. Bu konuyla da devam etme olasılığımız da yüksek anladığım kadarıyla, tam bitiremediğimizi düşünüyorum. Ee, devam edeceğiz. Lütfen ayrılmayın efendim.